Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte dünyayı patlatıyoruz. İkinci güne karşınızdayım. Neden elinde bu kadar az var diye sorarsan daha az önce koydum video biraz kısa olsun diye. Şimdi dünden bugüne yirmi sekiz görüntülenme aldı. Çok iyi. Ondan bir şey vermiyorum. Bir abone aldım. Artı otuz ekledim. beş de like geldi. iki de yorum geldi. iki yorum eşittir otuz. E, bir like, beş like eşittir yüz, yüz yirmi. beş like eşittir yüz yirmi beş. E, otuz artı yüz yirmi beş yüz elli beş. yüz elli beş artı otuz e, yüz seksen beş. Yani şu an yüz seksen beş T N T koyuyorum. İkinci gün e, like atıp like atıp abone olmaya devam edin. Hedef elli abone. Görüşürüz.